Merhabalar, bugün sizlere Halil İnalcık hocamızın İstanbul Tarihi Araştırmaları isimli eserinden bahsedeceğim. Eserde Fatih Sultan Mehmet'in fethinden sonra başkent ilan ettiği İstanbul'u bir imparatorluk başkentine yakışacak bir bayındırlık seviyesine ulaştırabilmek için ortaya koymuş olduğu uygulamalar ile sonraki süreçte şehrin sürekli değişen demografik yapısıyla ekonomik ve kültürel dönüşümü bizlere aktarılıyor. İstanbul özelinde bir Osmanlı şehrinin idari yapılanmasıyla birlikte ekonomik hayatının işleyişine ilişkin önemli bilgiler içeren kitap, son bölümünde Bilad-ı Selase olarak andığı İstanbul'un üç önemli yerleşim yerleri olan Galata, Eyüp ve Üsküdar'ın fetih öncesinden fetih sonrasına nasıl bir gelişim gösterdiğine dair özel anlatımlar içeriyor. Bu arada kitaptaki bazı makalelerin İngilizce olduğunu ancak İngilizce seviyesi yeterli olmayan okurlar için de cep telefonlarının kameraları vasıtasıyla tüm sayfayı tercüme eden çeviri uygulamaları marifetiyle son derece akıcı bir okuma yapabileceklerini de eklemek isterim. Eski İstanbul şehir hayatı ile ilgili genel kültürümüzü artıracak çok ilginç bilgiler içeren bu kıymetli eseri de değerlendirmelerinizi sunuyor. Yepyeni bir kitap tanıtımında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.